Online satış mağazası Beard Market, Chico TV Türk kanalları ve GSL Göçmenlik Hukuk Bürosu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bülteni başlıyor. Bugün 22 Mart Salı. Victoria'da toplu taşıma ücretsiz olsun çıkışı. Artan yaşam maliyetleri karşısında toplu taşımanın ücretsiz olması gerektiği fikri gündeme düştü. Victoria Yeşiller Partisi Milletvekili Sam Hibbins, petrol fiyatlarındaki hızlı yükselişin yaşam maliyetlerini ciddi oranlarda etkilediğini ve vatandaşların bu maliyetlerle mücadele içinde olduğunu söyleyerek geçici süreliğine ücretsiz olarak sunulacak toplu taşımanın hem finansal olarak hem de daha düşük karbon emisyonu sayesinde iklim açısından yarar sağlayacağını dile getirdi. Hibbins, hükümetin bu aşamada eski araçlarını getiren Victorialılar için 5.000 dolara kadar temiz taşımacılık kredisi vermesinin de büyük destek olacağının altını çizdi. Canberra'lı sürücüler yakında yeni teknolojiyle trafik koşullarını gerçek zamanlı olarak kontrol edebilecek. ACT hükümeti stratejik noktalara yerleştirilecek kavşak kameraları ve çok sayıda sensörden oluşan yeni sistem sayesinde sürücülerin trafikteki sorunları önceden görebileceğini ve daha hızlı karar alabileceklerini duyurdu. Sistem ile toplanan veriler güncel bilgi sağlamak için kullanılacak ve gerekli durumlarda radyo ve sosyal medya üzerinden de duyurulacak. Ulusal Yollar ve Sürücüler Derneği yeni sistemi yerinde bulduklarını belirtirken, sistem sayesinde yönetim kademesinin sorun yaşanan yolları ve noktaları daha rahat bir şekilde görebileceğini, vatandaşların da direksiyon başına geçmeden yol hakkında bilgi edinmesi sağlanarak sorunlu bölgelerde krizin artmasının önüne geçebileceğini vurguladı. Avustralya'nın insansız savaş uçağına Hayalet Yarasa ismi verildi. Savunma Bakanı Peter Dutton, tüm testlerini başarıyla tamamlayan Avustralya ve Boeing ortak yapımı ilk insansız savaş uçağına MQ-28A Ghost Bat isminin verildiğini duyurdu. Bakanlığının resmi internet sayfasından yazılı açıklama yapan Bakan Dutton, Boeing ile ortaklığımız 50 yıl içinde Avustralya yapımı ilk askeri savaş uçağını başarıyla tasarladı, üretti ve uçurdu ifadelerini kullandı. Motorunun ilk kez Eylül 2020'de çalıştırıldığı insansız savaş uçağının ilk test uçuşu 27 Şubat 2021'de RAF Woomera hava üssünde gerçekleştirilmişti. Maden alanları yerli hayvan türlerini tehlikeye atıyor. Hükümetin onay verdiği yeni maden alanlarındaki ormanlarda yapılan ağaç kesimlerinin Avustralya'ya özgü hayvan türlerini yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bıraktığı açıklandı. Avustralya Koruma Vakfı tarafından hazırlanan raporda nesli tükenmekte olduğu bilinen yerli hayvan ve kuş türlerinin yaşam alanlarının madencilik için tahsis edilmesi nedeniyle zor durumda olduğu ortaya konuldu. Çevre bilimcilerinin yerli türlerde artan yok olma krizi yaşandığı uyarısına rağmen hükümetin tehdit altındaki türlerin beslendiği habitatların yeni madenler için yok edilmesini onaylama hızının son yıllarda arttığı belirlendi.
Hükümetten geniş bant ağına destek sözü. İletişim Bakanı Paul Fletcher, gelecek hafta gerçekleşecek olan federal bütçe görüşmelerinde ulusal geniş bant ağına 480 milyon dolarlık destek sağlanacağını duyurdu. NBN KO şirketi tarafından da verilecek 270 milyon dolarlık katkıyla birlikte toplam paket 750 milyon dolara ulaşacak. Paul Fletcher bir haber kanalına yaptığı açıklamada 750 binden fazla tesisin 100 MB hıza ulaşacağını ve %85'inin de 250 MB'a kadar çıkabileceğini belirtti. Fletcher ayrıca akşam 8 sularında yaşanan yoğun kullanımda vatandaşların mağdur olmaması için yüksek hızlı internet sunulacağını vurguladı. Uluslararası seyahatlerde kural değişikliği çok uzakta değil. Başbakan Scott Morrison, Avustralya'ya gelecek uluslararası yolcularda şart olarak aranan test sonuçlarına dair revizyona gideceklerini açıkladı. Şu an yolcuların gelmesinde herhangi bir engel olmadığını belirten Morrison, yakın zamanda Sağlık Bakanlığı tarafından uçuşlarda zorunlu olan test şartına dair bazı duyurular yapılacağını aktardı. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği ise uçuşlarda maske zorunluluğunun kaldırılması için çalıştıklarını duyurdu. Birlik Genel Direktörü Willie Walsh, uçaklar ve havaalanlarında maske takmayı destekleyen herhangi bir bilimsel araştırma olmadığını ve kararın yolculara bırakılmasının daha uygun olacağını belirtti. Avustralya sınırları 21 Şubat'tan beri tam doz aşılı yolculara açık tutulurken yolculardan negatif sonuçlu RAT veya PCR testi sunmaları aranan şartlar arasında yer alıyor. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 10 lira 95 kuruştan, 74 Amerikan sentinden ve 67 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde yarın için tahmin edilen günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 27, Sydney 24, Melbourne 19, Adelaide 22, Brisbane 31, Perth 30, Darwin 33, Hobart 17 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.